Depremde, yangında, sel felaketlerinde, afetlerde Kızılay hep yanımızdadır. İyi ki varsın Kızılay.
Bir damla kan bir hayat kurtarır.
Kan veresin ki can veresin.
Canım vatana, kanım insana feda olsun. Can ver, kan ver. 15 Temmuz Milli Birlik İlkokulu'nda 20 Mart Pazar günü kan vermek için sizleri de bekliyoruz. Haydi sen de kan ver.
Haydi canlar.
Kanımızla,
canımızla.
20 Mart Pazar günü.
Kan verme günü. Her yıl kan ver, zinde kal. Haydi kan bağışına.
Her damla kan kurtarılan bir candır. Zinde kalmak için en az 6 ayda bir kan ver. Bir kez kan bağışı yaparak 3 kişiye can verebilirsin.
İnsanlara
kan vermek ister misiniz?
Haydi kan bağışına.
Kan acil değil, sürekli ihtiyaçtır. Candır, kandır, her insana lazımdır.
Bir damla kan bile milyonlarca insanın hayatını kurtarır.
Bir can her cana yeter. Haydi kan bağışına.
Ya sizin de kan vermeye ihtiyacınız olursa?
Bir damla kan binlerce hayat demektir. Haydi kan vermeye.
Her damla kan
kurtarır bir can.
Kızılay düzenli kan bağışı yapın, zamanı gülümsetmek için kullanın. 20 Mart Pazar günü kan bağışında görüşürüz.
Kan verin, sizi yaşlı gözler ile bekleyen hastaların yüzünü güldürün.
Kan, insanların hayat suyudur.
20 Mart Pazar günü kan vermek için okulumuza davetlisiniz.